Baba, Meltem Hanım'ın bize anlatacakları var.
Yalnız herkes bana bakmasın, rahatsız oluyor.
Kızım bize güvenebilirsin.
Yok, ben kimseye güvenmem.
Bahri Baba'ya güvenebilirsin Meltem.
Sen niye bu Adil Topal'ın peşindesin?
Aslında o benim peşimde.
İyi ama niye?
Çünkü onu çözmeme çok az kaldı.
Yani daha kim olduğunu bilmiyorsun.
Önce bir siz ne bildiğinizi anlatın.
Adil Topal benim babamı öldürdü. Yaklaşık 45 sene evvel. Önce izini buldum ama sonra kaybettim. Bir daha da bulamadım.
1977'den beri hiçbir resmi kaydı yok. Ya hiç yaşamamış gibi.
Belki de yaşamıyor.
Yaşamayan biri niye banka almak istesin ki? Adam senelerdir buna hazırlanıyor. Zaten gölge gibi bir var bir yok. Çok büyük işin peşinde. Uyuşturucu ve kara para.
Onun gibileri çok gördük biz.
Yok, bu adam onlardan değil. Adam banka almak istiyor.
Tabii. Banka alacak ki.
Para aklayacak.
Ne kadar bir paradan bahsediyorsun?
Oo, çok. Bayağı fazla. Belki birkaç milyar dolar. Zaten adamın her yerde adamı var. Emniyet, adliye, medya, her yerde. Çok büyük işin peşindeler. Muhtemelen Türkiye'yi bir uyuşturucu dağıtım merkezi yapacak. İşte Afganistan'dan, Uzak Doğu'dan gelen uyuşturucuyu burada toplayıp Avrupa'ya gönderecek.
İşte o zaman milyar dolardan bahsedebiliriz.
Bankanın adı ne?
Şehirbank. Birden fazla ortağı var. Adil'in de paravan birileri üzerinden almak istediği hisse %10.
Neden hepsi değil?
Çünkü hisselerin %41'i zaten dolaylı olarak ona bağlı şirketlerde. Ama yönetimi ele geçirmek için %10'a daha ihtiyacı var.
Aynen.
Hisselerin sahibi Despina diye bir kadın mı?
Evet, nereden bildin? Ya kadına amcasından miras kalmış tek varisi. Böyle kendi halinde bir kadın, çok gayet rahat elinden alırlar.
Banka hissesi o kadar kolay değil. Öyle bir imzayla halledemezsin. Bunun maliyesi var, denetleme kurulu var.
Bence bu güçteki adam her şeyi yapabilir.